Teyze, sana bir şey sorabilir miyim? Niçin Bilha ve Zülha annemi kıskanıyorlar? Bunu sana kim söyledi? Herkes bunu konuşuyor. Yerde kendi kulaklarınla Zülfa'dan duymuş biliyor musun? Çocuklar bu tür konulara karışmamalı. Ama madem sordun cevap vereyim. Bila başlangıçta annen Rahil'in cariyesiydi. Rahil çocuk sahibi olamadığı için Bila'yı babana hediye etti. Babanın hem çocuk sahibi olmasını hem de babana olan sevgisini ispat etmek için böyle bir şey yaptı. Bilha, Dan ve Nafteli'yi dünyaya getirdi. Böylece Yakup ve Rahil'in nezdinde çok saygın bir konuma yükseldi. Seni dünyaya gelmenle Bilha'nın eski saygınlığını yitirdiğini sanıp bu yüzden de kıskançlık duyması çok doğal tatlı. Merak etme seni hala seviyor. Zülfa da sizin cariyeniz miydi peki? Evet. Rahil'den sonra ben de Zülfa'yı babana hediye ettim. Babanın sevgisini kazanmak için birbirimizle yarışıyorduk. Zülfa da ve aşırı dünyaya getirdi. Ruben, Şimon, ne yapıyorsunuz? Sürü dağıldı, koyunları toplayın. Hemen topluyorum baba. Hadi koş koş bu taraftan bu taraftan. Hadi, <Gülüyor> koş, koş. <Gülüyor> öl. Öl, öl. Hører du? Sence Allah'ın peygamberi Rahil'i bizden üstün tutmuyor mu? <laughs> Kardeşimi kıskanmamı gerektirecek bir durum yok. Ne çocuklarının sayısı benimkinden fazla... ...ne de Yakup'un ona olan sevgisi bana olandan fazla. Kıskançlık niye? kız kardeşi söz söyletmez toz kondurmaz tabii Yol uzamadı mı? Bir şey kalmadı. Göçebe kabilelerinin hayatı böyle işte. Hem yolculuk yapıyorlar hem de yaşıyorlar. Ah. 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 Lea. Lea. Ah. Kenan diyarına ne kadar kaldı? Tam olarak üç fersa. Dayanabilir misin? Ah. Hayır dayanamam. Ah, ah, ah Lea, ah, Lea... Yehuda, Levi, Şimon, çadırı kurun. Bir süre burada kalacağız. Kenan da eve bulunur mu? Evet, evet bulunur. Cila, gel. Çabuk Kenan'a kız kardeşimin yanına git. Bir buraya gelsin. Elini çabuk tut. Emredersiniz. Hadi acele et. Aa. Ah. Ah. Ha. Ah. Lea. Lea. Aa. Ah. Dayan ah. kardeşim. Aa. Ah. Ah. Yardım edin. Aa. Ah. Aa. Ah. Aa. Gel. Gel. Yavaş. Ah. Yavaş. Korkma. Kork Sakin ol. Ah. Tamam. Aa. Ah. Tamam. Ah. Sakin. Ah. Tamam. Ateşi yakın Zülfa hemen çarşaf getir Şimdi getiriyorum Tamam Anne ne oldu? Neyin var söyler misin? Merak etme bir şeyim yok İyi olacağım Ah, Dini Yusuf'u götür Bırak kalsın Lea, Lea. Dayan kardeşim ah. Dayan Ah Aa! Anne! Anne! Anne nereye gidiyorsun? Anne! <gülüyor> <gülüyor> anne! Dine Yusuf'u anne. tut. Anne! Anne! Gel oğlum. Aa, aa. Gel. <laughs> Neyin var senin? Yusuf, senin burada kalman gerekiyor. Baba, ben annem için korkuyorum. Neden yavrum? Bir şey olmadı ki. <laughs> merak etme, merak etme. Allah onu acısın. İlk doğumu da çok sordu. Neredeyse onu kaybediyorduk. Yakuba dua etmesini söyleyin. Ah! <laughs> Ne oldu? Rahil'in durumu nasıl? Durumu iyi değil. Leya Rahil için dua etmemizi istedi. Durumu iyi görünmüyor. Biraz dayansın. Ebe gelmek üzere. Gidip ona göz kulak olun. Hadi git onun yanına. Baba. Lütfen söyler misin annem yanımızdan gitmek mi istiyor? Bunu sana kim söyledi? Sana kardeş getirmek istiyor. Hı hı. Ama ben korkuyorum. Korkma oğlum, merak etme. Dine, Efendim? git kardeşinle oyun oyna. Tamam. önceki gibi olursa ne olacak? Allah'ım ona acısın. Hayatta kalması çok zor. Buna dayanamayacak. Ağzından yer alsın. Uğursuz baykuş. Biraz dayanın. Ebe getirmek için gittiler. Birazdan gelecekler. Anne, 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 Çocuklarıma göz kulak ol. Al çocuklarıma göz kulak ol. Anne, anne. Çocuklarıma göz kulak ol. Ohar annesizliğin acısını unuttur. Çocuklarıma göz kulak ol. Annesizliğin acısını unut. Anne! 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 anne. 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 Gözün arkada kalmasın çocuklarına ben de bakacağım. Rahi Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.